Şanlıurfa Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Hayvan Sağlığı Merkezi'nde gerçekleşen kongre, Abdullah Açıkgöz tek liste halinde yeniden başkanlığa seçildi.
Şanlıurfa Veteriner Hekimler Odası olarak olağan genel kurulumuzu yaptık. Bu yılda tek liste olarak görevimize devam kararı verildi. Arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler sonucunda yönetim kurulumuz güven tazeledi. Veteriner hekimlik mesleği gerçekten çok önemli bir meslek. Çünkü çiftlikten sofraya kadar her noktada veteriner hekimlik mesleği var. Hayvan sağlığı kadar insan sağlığını da direkt etkileyen bir meslek grubu. Bundan dolayı da amacımız mesleğimizi daha saygın, daha etkin bir şekilde oda olarak üzerimize düşen görevi yapmaya çalışacağız. Ben bu noktada bütün meslektaşlarımıza katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Burada tekrar güven tazeleyen Açıkgöz konuşmasında, arkadaşlarımızla yaptığımız istişare sonucunda tek aday ben oldum. Veteriner hekimliği çok ciddi bir meslek ve kongreye katılan katılmayan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum diye konuştu.